G G T'nizi izleyin diyorsunuz. Neden? Bedende toksin biriktiğini nasıl anlarız? G G T bilmeyenlere nasıl anlatalım?
G G T, gamma glutamil transferaz, gamma G, glutamil G transferaz enziminin kısaltılmışıdır ve karaciğer fonksiyon testlerinden birisi olarak bilinir. Ama e, üzülerek belirtelim, sağlık uzmanlarının çoğu bile, biz doktorların çoğu bile G G T'nin aslında bir karaciğerin detoks işlevlerini yerine getirip getirmediğini gösteren bir tarama testi olarak kullanabileceğini bilmeyiz. Daha önce size anlatmıştım, size anlatmıştım. Basitçe vücudumuzda iki ana lavabo, lavabo sistemi var. Temizlik sistemi.
Evet.
Birisi böbreklerimiz, birisi de karaciğerimiz. Böbreklerimiz idrar oluşturarak bizi toksinlerden kurtarır. Onlar da suda eriyen toksinlerdir. Karaciğerimizde pek çok konjugasyon sistemiyle, birçok pek çok özel ambalajlama sistemiyle glukuronidasyon, sülfasyon bir sürü sistemi var onun. Faz iki detoks başta olmak üzere detoks sistemiyle bizi toksinlerden kurtarır. Ama karaciğer tıkanırsa lavabomuz tıkanmış olur. Karaciğer lavabosunu tıkayan en önemli bela şu anda her dört yetişkinden birini pençesi altına almış olan karaciğer yağlanması meselesi. Peki benim karaciğerim ilaçtan zarar görmüş mü? Nasıl anlayacağım? G G T'ye bak kardeşim. Benim karaciğerim civadan zarar görmüş mü? Nasıl anlayacağım? G G T'ne bak kardeşim. Benim karaciğerim hassas, yağlanmış ve artık tıkanmış mı? Nasıl anlayacağım? G G T'ye bak kardeşim. Buna bakarken de hep G G T'nin üst alt rakamlarına bakıyoruz. Yeni hekimlik anlattım. Hep bu hatayı yaptı.
Evet.
Rakam hekimliğe dönüştü. G G T'nin kaça kadar normal? kırka kadar. Senin G G T'nin otuz beş bir şeyin yok. Hayır öyle değil. G G T'nin makbulü yirminin altı. yirmiden yirmi beşe, yirmi beşten otuza çıktığı zaman bile dikkatli bir hekim ya bu karaciğerde neler oluyor diye düşünmeye başlar. Ben şahsen çok tedirgin olurum. Ama G G T'si otuz beşin üstünde bir kadın, kırkın üstünde bir erkek görürsem hemen o karaciğeri masaya yatırırım.
Zayıf bir insanda da olabilir mi?
Olabilir. Hiç kiloyla alakası olmadan da olabilir. Çünkü zayıf bir insan çok yüksek dozda parasetamolü her gün yutuyorsa karaciğer iflas noktasına gider. Çünkü parasetamolü atmak ve parasetamolden zarar görmek karaciğerin işi ve en çok zarar gören organ da kendisidir. Ağrı kesici parasetamol. Hepimizin çok sık kullandığı. Şuraya şunu söylemek istiyorum. Eğer G G T'niz yüksekse veya yükselme trendine girmişse karaciğeriniz size şunu anlatıyor. Ben toksik atıklardan kendimi kurtarmak için daha çok glutasyon, glutatyon ihtiyacı içindeyim. Zaten gamma glutamin transferaz, ben glutamin ihtiyacı. Nereden bulacağım bunu? Size onun mektubunu yazıyor. Sen bana beni bir an önce bu toksinden kurtar ve bana glutatyon temin et, sistein temin et. Sistein, sülfür. Yani git sarımsak ye, soğan ye, git karnabahar ye, lahana ye, turp ye diyor.
Değil mi? Turpiye.
Ve şu Alkol kullanıyorsan sağlığa zararlı. Sakın kullanma, kes artık bunu. Şu ağrı kesicileri habire homidi gırtlak yutma. Habire ağrı kesiciyle başım ağrıyor diye, elim ağrıyor, kolum ağrıyor, sırtım ağrıyor diye yutma diyor.
Değil mi?
Onun için G G T'nizi izleyeceksiniz. Tansiyonunuzu izler gibi yılda iki defa G G T testi yaptıracaksınız. otuzun üstünde ise birazcık o işe kaşınızı kaldıracaksınız. Buraya ne oluyor diye.